O ne?
Da şey.
Şirin Baba'yı niye öyle işkence yapıyorsun? Aa, arkadan mı oynamalı? Bakabilir miyim ben?
Bak.
Ver bakayım bebeğim. Bakayım. Aa, biz bunu şeyden almıştık değil mi? Hamburger yerken almıştık. Merhaba. Onun elinde bir şey var bak. Ne diyor bu? Ne bu? Herhalde onun eline bir şey koymuşlar. O da kırılmış gibi. Kırmışsın Demir sen bunu büyük ihtimal. Şirin Baba benim e, Totoş'umla konuşur musun? Merhaba Totoş.
Bir şey söylüyorum.
Ama sen bir saniye araya girme, konuşsun bunlar.
Ses.
Arkadaş olsunlar.
Anne ses.
Söyle anneciğim.
Ben, ben, ben o derken böyle tutuyordu onu.
Hı. Tamam. Şimdi bak bak şimdi bunlar konuşacaklar. Ee, Ejderha kardeş sen şöyle dur bakalım. Ee, Totoş sen hala o evi merak ediyorsun ama bak bak Şirin Baba seni merak ediyor. Şirin Baba seninle konuşmak istiyor. Aa, Totoş içine soktu. Şirin Baba şuna biraz kızar mısın? Bak bebeğimi ne hale getirdim. Demir ne yapıyorsun? Ama öyle olmaz. Bak işte gördün mü? Demir! Demir kaçıyor. Demir gel aşkım. Demir! O zaman ben kendim oynayayım. Ne yapalım? Ben de Şirin Baba'yı oturturum. Ay çok da güzel oldu bence. Merhaba Şirin Baba. Bak Şirin Baba ejderha ile oynuyor Demir. Au, Şirin Baba, Şirin Baba. Demir Totoş'u kaçırdı. Nasıl kurtarabiliriz Şirin Baba? Ah kahretmesin, çok üzgünüm Şirin Baba. Oğluşum, o öyle olacak şeyler değil. Öncelikle Demir'i bulmamız gerekiyor ve Demir'le konuşmak gerekiyor. Ama birazdan bulalım çünkü ben burayı çok sevdim. Çok da rahatmış. Oh şöyle biraz keyif yapayım. Ama Şirin Baba, Totoş çok üzgündür şimdi. Demir ona kızıyordur. Onu bir an önce bulmamız gerekiyor. Demir neredesin?
Geliyorum.
Gel hemen bak Totoş. E, Totoş'un yeri boş kaldı. Şirin Baba kaptı orayı. Gel bak. Şirin Baba geliyormuş. Bak sen orada çok rahat rahat oturma. Kalk bence. Demir gelir misin? Of ya sen de çok fenasın ejderha. Şurada azıcık rahat etmiştim. Dursam ne olur? Bak ne kadar da güzel şey var. Topu var oynamışsın. Of kaçayım ben, kaçayım kaçayım kaçayım. Aa kimin sesi bu? Demir'in sesi. Demir. Totoş nerede? Aa Totoş'um. Bakar mısın Totoş?
Bak ocaklar da getirdim.
Evet. Totoş bakar mısın? Senin yerini Şirin Baba kaptı. Kalkar mısın oradan? Kalk oradan. Ay Şirin Baba.
Ben, ben ona kızarım.
Kor musun aşkım ona? Ama öyle sen de kızmadın, öldürdün resmen Şirin Baba'yı.
<laughs>
Getir bakayım Totoş'u yerine koyar mısın? Aa balıklar pişmiş galiba Demir, fırının ağzı açıldı.
Pişmişti.
Bak Tot, Totoş'un kedisinin mama kutusu da geldi. Hadi koy bakayım Totoş'u yerine.
Mama kutusu değil bu.
Ne o?
Hani şey biliyor musun?
Bizim köpeklerin oyun kutusu muydu? Neydi o?
Hayır.
Aa,
Ayşe, dün, dün biz anneannemdeydik ya. Tatlının sürpriziydi.
evet. Heh.
Tuvaletiydi o bebeğin.
Evet, be- bebeğin tuvaletiydi. Evet, anladım.
Bu bebeğin değil.
Aşkım ama tam ama balık, aa yiyeceğimiz balık nereye uçmuş? Anneciğim bunun tabağını koy musun? Bunu yerine koyalım. Şöyle Totoş'u yerine yerleştirelim. Bak Totoş rahat edemiyor çünkü yürümeyi daha bilmiyor anneciğim. Bunun burada kalmış olması lazım.
Ben yürüyebilir miyim?
Yurtacına koy musun onu sen?
Hı hı.
Tamam. Bir de Totoş'un kıyafetlerini giydirelim mi Demir?
Yanlışlıkla yapmış. Dur dur.
Totoş'un kıyafetlerini giydirelim anneciğim. Gel bakalım Totoş. Bunu çok...
Onun şapkasını getireyim.
Ya burada aşkım şapkası.
Burada burada.
Önce bir oturtayım ben. Çünkü Totoş biraz üşüdü. Biz bugün tamam.
Şapkası hangisi?
Bir saniye, biz bugün misafirliğe gideceğiz Totoş'la. Demir abisi. Onu biraz kalın giydirmem gerekiyor. Çünkü dışarıda sanki biraz hava soğuk gibi. Sen istersen Totoş balıkları pişir. Ben de Totoş'u hazırlayayım. Hadi anneciğim.
Bak bu, bunu abi de burada
Ay ne güzel yakışıyor Totoş'a böyle kıyafetler.
Yanıyorsun.
Bakar mısın, kulaklarını örtelim üşümesin. Sen hadi abisi bak ama çok acıktı Totoş.
Ama bu, bu
Çabuk. Gel bakayım Totoş'um, biraz yukarı çıkmamız gerekiyor. Şöyle giydireyim ben Totoş'umu. Hı. Mis gibi. Oh oh. Sen birazcık şurada uyu. Hatta böyle uyu. Şöyle uyu. Tamam mı? Abin yemek hazırlıyor. Şşt! Demir hayır. Onun uyuması lazım.
hmm.
Evet, Totoş şurada uyuyor.
Bir şey söyleyeyim. Şunu indi.
Bakar mısın Totoş'un uyuduğu yere?
Bu ve onun evi olsun şu.
İçine mi koyacaksın?
Evet, evi olsun.
Tamam. Kapat üzerinde bebeğim.
Çünkü, çünkü ışık görünsün değil mi?
Hı. Işık da girmesin bence de, çünkü uyurken ışık insanları etkiliyor değil mi anneciğim? Zararlı. O yüzden uyurken mümkünse arkadaşlar ışıkları kapatmamız gerekiyor. Çünkü ileride bir rahatsızlık olabilir, kanser olabilir. Ee, ışıksız ortamda uyumak en sağlıklısı. Senin adın ne? Hmm, Pikachu. Ben seni tanıyorum.
Oyuncak değil.
Hmm, çok tatlısın.
Oyuncak değil. Oyuncak değil.
Ben sarıyı da çok severim Demir. Bakar mısın?
Ama bak arkasında ne yapacağım ben.
Çok yakışmış. Ne yapacağım? Bir bak bakayım anneciğim. Ne yapıyor?
Bak şimdi.
Demir, Fatma Nur da olsaydı değil mi? O da bebeğiyle şey yapardı, bize yemekler yapardı. Hazır otururduk. Bakayım ne yapıyorsun arka? Aa, çok güzel.
Hı.
Bakabilir miyim Pikachu'ya? Bir de ben ya ha buradan.
Bakabilirsin ama öyle yapma. Seni yapma.
Aşkım anladım. Bak, bak bir tane bir saniye bir dakika arkadaşlar da baksın. Pikachu'ya bakar mısınız? Beni görünce nasıl utandı? Nasıl nasıl mutlu oldu? Ay kıyamam. O kim?
Van.
Ejderha ama bunlar kibar oynaması gerekiyor. Böyle tartışmadan anneciğim.
Bir şey söyleyeyim. Bu bunun arkadaşı biliyor musun?
Arkadaş mı onlar?
Evet arkadaş.
Evet. Ay ben çok acıktım ama balık da almadı mı? Demir.
Bir de kahve yapar mısın? Ben çok çay sevmiyorum.
He.
Kahveyi daha çok seviyorum anneciğim.
Tamam.
Hı. O, ay tam bize göre iki taneymiş. Ben büyüğü alabilir miyim Demir?
Alabilirsin.
Bakar mısınız nasıl kandırdım? Demir sa- sana büyük fazla gelir. Bana tam gelir. Hmm, çok güzel. Oh, çok lezzet. Demir. Balık öyle mi yeniyor aşkım? Leblebi mi yiyorsun anneciğim? Hop. <laughs> Ağzını tutturamayan Demir. Ay hmm, çok güzelmiş. Ama benim canım gerçekten pasta çekti. Sen bir kahve yap istersen birazdan bir dilim pasta yiyelim.
Dur.
Ne dersin?
Bekle.
Ne dersin aşkım?
Bekle ben pastayı yapayım hemen.
Evet.
Şey de yapayım, kahve de yapayım.
Sen kahve yap çabuk. Bir, sanki biri bize sürpriz pasta getirecek. Sanki akşamkinden biraz kalmış gibi. Getirir mi ablan acaba? Balık, aa tutturdum. Nasıl da gol attım.
Bak şimdi.
Hadi oynayalım, kim atacak? Sen oraya geç, karşıya geç Demir. Oraya altına otur.
Bekle.
Bak bu bizim atacağımız yer olsun. Bak bana bak.
Bir şey söyleyeyim.
Bana bak.
Totuş uykusunu almıştır.
Totoş uyandırma. Bak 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 ben nasıl atıyorum. Bak onu mu atalım?
Uykusunu al.
Tamam. Geç sen de kendi balığını al. Hayır, oraya oturacaksın benim gibi. Yere otur, yere otur.
Aa doğru.
Otur o karşıya, bak ben nasıl atıyorum bak. Ve gol.
Bak bir tane daha balık var.
Tamam otur oraya anneciğim mindere.
Şuradan ben atacağım.
Hayır hayır oradan olmaz. Orası çok uzak oluyor. Aa, gol oldu.
Attım.
Bir tane ben atayım. Hadi bakayım ejderha. Sakın beni utandırma, tamam mı? Direkt giriyorsun.
Ama uzak değil ama.
Hayır ben çok uzaktayım bak. Hatta ne kadar uzaktan atıyorum. Gol. <laughs> Demir bak sen atamadın. Çünkü çok yakından atıyorsun. <laughs> Aa bak bu da varmış burada. Gel bakayım, sakın beni utandırma, tamam mı? Demir çok uzaktan atıyorum. Bakar mısın anneciğim?
Baktım abi.
Aa balık işte.
<laughs> Senin balığın.
<laughs> Aşkım istersen birer şey yapalım. Hmm, ne diyorsun? Tat, pastamızı yiyelim mi?
Pastamızı yiyoruz.
Gel bakalım, ablam pasta getirdi herhalde bize.
Ablam geliyor dur.
Ablan getirdi. Aa gerçekten Demir gel. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz gerçek pasta yemeye gidiyoruz. Aa.
Ben çekeyim.
Bir saniye aşkım, onu koyalım kenara. Ben şey yaparım.
Aa kaşım var.
Bak. Evet bir saniye aşkım, akşam yemişim. Bekle bir saniye. Ee, o zaman arkadaşlar ne diyelim?
Dur bekle.
Biz pasta yiyeceğiz. Aşkım sen bir saniye dur. Biz pasta yiyeceğiz. Görüşmek üzere diyelim mi?
Şey, hırsız geldi içeriye.
<laughs> Abla geldi. Hırsız demiyoruz. Aşkım bir gel, bir şey diyeceğim ama.
Hırsız. Kapısı.
A, Demir kırsaydın anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, biz e, mola veriyoruz değil mi anneciğim şimdi? Dinlenmemiz gerekiyor. Bir de markete gitmemiz gerekiyor.
Dur bekle.
O yüzden görüşürüz diyelim mi?
Dur dur.
Görüşelim diyelim mi? Demir görüşelim de bakalım hadi. Ya o nasıl bir ifade Allah'ını seversen.
Dur bekle.
Şöyle hadi görüşürüz arkadaşlar. Demir sen böyle yapana kadar ben pastayı gömüyormuşum anneciğim. Aa! Hayır.
Hayır. O zaman pastadan sana hem dilim vermeyeceğim hem de marketten sana çitos almayacağım. Biliyor musun Demir? Kim geldi? Hayır hayır diyor. Ablan kameraya çıkmak istemiyor. O zaman biz burada kapatalım.